Diyorum.
Temizlik devlet bunlara bir sürü para var.
Apu bak, apu
Bütün dünyadaki SİHA'ların yüzde altmışını yapıyor.
Gel.
Bütün dünyadaki SİHA'ların şu anda yüzde altmışı bütün dünyada yani
Ne şu? Gel bak.
Cevizleri çalıyor değil mi oğlum?
yapılan ve satılan.
Ha, cevizleri çaldı ama ben ona verdim,
Onun piyasa yüzde altmışı
Dur bakalım çalacak mı yine?
dayanamadım. Tamam dur, şunu geri yerine koydum.
şey ülkelere otuz kırk ülkeye ihracat yapıyor.
Çalmaya çalışacak şimdi bu.
Dur bakalım ne olacak.
Adamlar çok büyük para kazandırıyor. Hepsini solladı bu sene kaç senedir, iki yüz senedir vergi rekortları adamlar.
Yerde kırıntıları yiyor. Niye çalmıyorsa?
Koçu koçu solladılar.
Ben
Hep e, sehpanın kenarlarını kemiriyor.
Yani şeyler adamlar. Bizde de birkaç sene çıktı en son söyledi.
hmm.
Biz dedi tamamen öz
O mu kemirmiş oraları?
Hı hı, orayı falan
sermaye
Şuraları o mu kemirmiş?
temizledi.
ispatı varsa diyor dedi.
Tutup tutup çekiyor.
Hani bize söylüyorlar bazen dedi. Yok devlet destekli, devlet kredi veriyor falan.
Vay. Bak bak bak, ka- kaçamak yapacak.
Bizim devletle uzaktan yakından da alakamız yok.
Dur bakalım.
Bize tamamen öz sermaye. Bizim çocuklardan bir tanesi buraya girecekti. Geçen gitmiş.
Ceviz de çok uzun ha.
Mülakata gitmiş bunlar.
Güzel.
Diyor ki
Ah,
Ve çaldı.
elli bin lirayla diyor işe başladım.
kaçamak yaptı.
Çaldı. Hadi hadi.
Hadi hadi, hayır ya.
Tut.
Oradaki çöpçü bile kırk elli bin lira para alıyor diyor. Çok yüksek paralar veriyorlar diyor.